Ustam servis olarak bugün bu zamana kadar hep bayanlar için e, bilgiler veriyorduk. E, bu sefer de erkekler için bir bilgi vereceğiz. Ya ustacığım, ben deterjanımı alıyorum ama hanım sağ olsun e, hemen bitiriyor deterjanı. Deterjan da yandıramıyorum. Bunun sebebi nedir? Her gittiğimiz e, müşteri genelde bunu sorar. Çok e, deterjan e, tüketiyoruz diye. Şimdi ilk önce şöyle deterjanımızı alalım. Bakın şimdi deterjanımız. Bundaki püf nokta şudur. Şimdi iki bin on iki yılında normalde bizim eski deterjanlarımız bembeyazdı. Yani şu mavilikler gö- görülmezdi. Normal klasik bildiğimiz sadece e, normal deterjandı. Sonra bunu konsantre deterjan olarak yaptılar. Hem doğayı e, korusun diye hem de tüketim fazla olmasın diye e, deterjan firmaları bunu konsantreye çevirdiler. Bütün markalar. Gördüğünüz gibi bakın şu mavilikler de konsantre olduğunu gösteriyor. Kimisinde kırmızı olur, kimisinde farklı renk olur. O her firmanın kendisine göre, özelliğine göre, deterjanın e, özelliğine göre değişiyor. Şimdi birçok e, müşterimiz şimdi bu şekilde bakın bir ölçeğimizi normalde bir ölçek buna bu şekilde yeter. Ama normalde e, genelde e, bütün bayanların yapmış olduğu hata şu. Eski normal e, deterjanlardaki olan ölçekler var. Büyük şöyle şöyle büyük, şu anda e, olmadığı için gösteremiyorum size böyle. E, bunun hemen hemen neredeyse iki katı böyle. Çok büyük böyle. Onlardan şey yapıyorlar. Onunla dolduruyorlar. Hani şimdi şöyle bir e, bayanlarda klasiktir. Ya deterjan çok fazla olsun. Ha, çok fazla olursa daha iyi temizler mantığında oldukları için ha, bol bol deterjanı koyarlar. Bakın şu anda mesela bu e, müşterimiz de bayağı bir daha önceden çok doldurmuş, görüyorsunuz. Bakın hep taşmış buralara. Bir de şunu hatasını yapıyorlar. Şimdi de, makinamızın ön yıkama gözü burası, ana yıkama gözü burası. Şimdi usta bu ön yıkama ana yıkama nedir? Şimdi ön yıkama sadece çamaşır makinenizde ön yıkama yaptığınız beyazlarda doksan programı var. doksan derece. Ön yıkama yaptığımızda o zaman hem bu ön yıkama gözüne koyacağız hem bu ana yıkama gözüne koyacağız. Neden? Çünkü makinamız hem bir ön yıkama yapacak. Ortalama on beş dakika. Ondan sonra ana yıkamayı yapacak. Bu şekilde. Peki öbür programlarda ne yapacağız? Yine aynı şekilde hem ön yıkama hem ana yıkama gözüne koyacak mıyız? Hayır. Ama genelde bütün bayanlar ne yapıyor? Ön yıkama yapmış gibi bütün programlarda hem buraya hem buraya dolduruyor. E ne yapmış oluyor? Zaten e, buraya biraz önce gösterdiğim gibi ölçek olarak zaten çok fazla koyuyor. Artı bir de bu göze de koyuyor. Ne yapmış oluyor? Normalde yani üç programlık yıkacağı veya dört programda yıkacağı e, çamaşırlık şeyi bir programda yıkıyor.
O yüzden e, biz e, birçok gittiğimiz müşteriye bunu iletiyoruz. Bakın hani burası ön yıkama gözü, burası ana yıkama gözü. Ön yıkamayı sadece ön yıkama programını seçtiğiniz zaman deterjan koyun. Onun dışında sadece bu göze koyun ve deterjanlarınızı az koyun. Eski ölçeklerle koymayın. Çünkü bunlar konsantre oldu artık. Yani hemen hemen e, yüzde altmış gibi bir e, azaltmanız gerek, gerekiyor. Yani normalde koyduğunuz ölçeğin yarısından birazcık daha fazla koymanız lazım. Bir de şu var. Şimdi eski makinalarımız bizim e, bilirsiniz şöyle şuralarda şuralara kadar suyla yıkardı. Yani bol suyla yıkardı. Ama şu anda yeni makineler, yeni nesil makineler, e, özellikle e, daha yeniler, yeni seriler çok çok az suyla yıkıyor. Yani e, durulamanın dışında, durulama programının dışında çok böyle e, suyu görmezsiniz hani buralarda falan. Buralarda su çok görmezsiniz. Hep böyle altlardadır, göremezsiniz.